on ay değil, on beş ay değil, yirmi ay hiç değil, tam yirmi dört ay taksitle. İhtiyaçlarınızı ertelemeyin. Hiç peşinatsız, kredi kartsız kırk sekiz bin çeşit üründen dilediğinizi şimdi alın, iki yılda ödeyin. Evkur, evinizi kurar.
Onlar gölgelerden korkmuyor. Siz de çamaşırdaki gölgelerden korkmayın. Türkiye'nin lider markası Omo'yla hem lekesiz temizliği hem gölgesiz beyazlığı yakalayın. Artık lekeler de gölgeleri de korksun bizden. Omo, kirlenmek güzeldir.
Hayalleriniz Halkbank'ın size uygun bireysel kredileriyle gerçek oluyor. İsteyin yeter. Halkbank.
Vodafone, numara taşımada bir numara.
Türkiye'nin lider markası Omo'yla artık lekeler de gölgeleri de korksun bizden.
Hadi çocuklar. Hadi içeri. Hadi bakalım.
Bir ulusun içindeki cevheri ortaya çıkaran öğretmenlerdir. Öğretmen Akademisi Vakfı, Türkiye'nin geleceğini yetiştiren öğretmenlerimizin yanında. Öğretmen Akademisi Vakfı'nın ilk projesi Öğretmenin Sınırı Yok, yüz bin öğretmenimize ulaşma hedefiyle yola çıktı bile.
Bahçeşehir ve Esenyurt'un kesiştiği noktada bir artı bir daireler elli yedi bin liradan başlayan fiyatlarla en tepede. Özyurtlar İnşaat güvencesiyle.
Hey dikkat!
Herkesin gözü Hot Wings'te. Ama bu acılı çıtır kanatlar paylaşılamayacak kadar lezzetli. Hemen bir K F C'ye gelin, zenginleşen beşli Hot Wings menüyü sekiz liraya siz de yakalayın.
Yeni yıl hediyeniz Beko'dan. Şimdi Beko çamaşır makinesi alana fırın hediye. Üstelik Word'e özel artı on taksit fırsatıyla. Beko, dünya markası.
Sıfır faiz, sıfır peşinat, sıfır ödeme, hemen teslim. Innovia'da yaşam başlıyor. Innovia, Yeşil İnşaat'tan.
Coca-Cola ile sevdiklerin bir arada. Burada olmayanlara ulaşmanın yoluysa kapaklarda iki adet iki buçuk litre Coca-Cola veya Fanta kapağı altındaki kodu ayrı ayrı iki kısa mesaj olarak elli beş sıfır beşe gönderiyorsun. iki yüz elli kontör ya da yetmiş beş dakika konuşma kırk sekiz saat içinde geliyor. Biz de ne yapıyoruz? iki yüz elli kontörü bir gün içinde kullanıyoruz. Alo Servet enişte. Ne olsun, mutluluğa kapak açtık. iki yüz elli kontör çıktı. Biz de yeni yıl kutlamalarına erkenden başladık.
Innovia projesinde satılık iş yerleri. Büyük fırsat. Yeşil İnşaat'tan.
Hanımlar, sizlerden konsantre deterjanların performansları ile ilgili birçok soru alıyorum. Üstelik konsantre Ariel lekesiz beyazlıkta Ariel'den daha iyisi yok diye iddia ediyor. Ben bu iddianın doğruluğunu araştırmak üzere Almanya'nın önde gelen test enstitüsüne danıştım, görüşlerini aldım. Türkiye'deki konsantre deterjanları birçok kurumuş zorlu lekeyle test etmişler. Yanmış yağdan çilekli dondurmaya kadar. Sonuçta onlar da leke çıkarma ve beyazlıkta Ariel'den daha iyisi yok diyerek Ariel'in bu iddiasını onayladılar. Hanımlar gördünüz, lekesiz beyazlıkta konsantre Ariel'den daha iyisi yok. Karar sizin.
Ariel, kusursuz temizlik.
Eti Top Kek. Kek dünyasının starı.
Bahçeşehir ve Esenyurt'un kesiştiği noktada bir artı bir daireler elli yedi bin liradan başlayan fiyatlarla en tepede. Özyurtlar İnşaat güvencesiyle.
Sadece olimpiyat yok. Olimpiyat ve paralimpik oyunları var. Türkiye Milli Paralimpik Komitesi.
Anne sütü bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir, onu hastalıklara karşı korur. Anne sütü esas alınarak geliştirilen İmmünofortis'le Aptamil, bebeğinizin bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve hastalıklara karşı korunmasına yardımcı olur. Aptamil'le üç yaşına kadar bağışıklığa destek.
Bahçeşehir ve Esenyurt'un kesiştiği noktada bir artı bir daireler elli yedi bin liradan başlayan fiyatlarla en tepede. Özyurtlar İnşaat güvencesiyle.
Kendimizi tazeledik, yeniledik ama değerlerimizden hiç vazgeçmedik. Katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk'ten aynı heyecanla yeni bir merhaba. Albaraka Türk, yenilikte bereket vardır.
Bahçeşehir ve Esenyurt'un kesiştiği noktada bir artı bir daireler elli yedi bin liradan başlayan fiyatlarla en tepede. Özyurtlar İnşaat güvencesiyle.
Cama cama. Evet, birazdan sana çarpacağım. İşte o kadar. Bak, elli metre ileride bir viraj var. Bildin mi? İşte orası buluşma yerimiz olacak.
Gerçek hayatta kaza geliyorum demez. Siz en iyisi Anadolu Sigorta'dan kaskonuzu yaptırın, önleminizi önceden alın. Anadolu Sigorta'da kaybetmek yok.
İşte o kadar.
Türkiye'nin lider markası Omo'yla artık lekeler de, gölgeleri de korksun bizden.
Numarasını Vodafone'a taşıyanlara her yöne bin beş yüz dakika hediye.